Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü cihazımız yine güzel bir Android cihaz. Atlanta C I dört K U H D Android Hybrid uydu alıcısı. Bu uydu alıcımız Android'de olup altmış dört bit işlemcisi ve S dokuz yüz on iki kullanmakta ki bu dört K görüntüler için çok önemli. Ayrıca iki gigabayt D D R üç kullanıyor cihazımız ve otuz iki gigabayt da flash belleği var. Ayrıca dual band Wi-Fi olması bu ne anlama geliyor? Yani içerisinde dahili Wi-Fi var ve gerçekten uzakta bile olsanız kesinlikle, e, çekim kuvveti çok iyi. Ayrıca gigabit LAN sistemi var bunda. Yani bir gigabit'e kadar, hatta bin gigabit'e kadar destekleyen bir Ethernet hızınız var. Dahili Bluetooth var. Ayrıca bu cihazda, e, bir modül girişi var. Modül girişiyle isterseniz D-Smart T V bu ya da farklı, e, platformlar varsa bunu kullanabiliyorsunuz. Cihazımız D V B S iki, S iki X ve T iki C ve T'yi desteklemekte. Yani kablolu yayınları da alabiliyorsunuz. Multistream var, yani, e, videoları ya da işte V O D'ları izleyebiliyorsunuz. Ayrıca cihazımızda Kodi'de bulunmakta. Cihazımız, e, iki klavyeli. E, arkasını da çevirdiğimizde burada özellikleri yer almakta. E, cihazımızı şimdi kutusunu açacağız, bakacağız. Bu arada bu cihazımız, e, DiSEqC bir sıfır, DiSEqC C bir ve bir iki, ayrıca U S A S yani bir nokta üçü desteklemekte. E, cihazımızda ayrıca anlatırken göstereceğiz. Ön panelinde kanalların da isimlerinin görünmesi güzel. Şimdi cihazımızı açıyoruz kutusunu. Kutusunu açtığımızda bir tane Türkçe ve İngilizce kullanma kılavuzları var. E, garanti belgesi var. E, bu cihazda iki kumanda var. Bilginiz olsun, iki kumanda da, e, bir hediye değildir. İkisinde de, e, çıkıyor. Bir tanesi klavyeli kumanda. Klavyeli kumandanın da nasıl kullanacağı ile ilgili bilgi vereceğim. Bilginiz olsun. Bu da normal, e, bildiğimiz kumandası. Ayrıca bir adaptörü var yine. Adaptörün bilgileri de şurada yer almakta. Bilginiz olsun. Şimdi cihazımızı çıkartıyoruz.
Şimdi cihazımızı çıkarttığımızda e, baktığımızda ön panel e, piyano black bir ekran, e, ekrana sahip ya da işte kaplamaya sahip diyelim. Gayet güzel görüntüsü ve e, sağlam. Ön taraf sert plastikten, e, sert plastik alaşımlı ve arka tarafta da gördüğünüz gibi metal. Şimdi cihazın yan tarafına baktığımız zaman şurada bir modül girişi ve bir de abonelik kart girişiniz bulunmakta. Bu abonelik kart girişini ayrıca Tivibu desteklediği için Tivibu'yu takıp, yani kartını takıp izleyebilirsiniz. Ee, sonra arkasını çevirdiğimizde e, bir tane antenin girişi, bu kablolu yayınlar için geçerli. Burada da L N B in, yani çatıdan gelen e, antenin kablosunu takabiliyorsunuz. Ayrıca iki tane U S B girişi, dediğimiz gibi gigabit olan e, Ethernet girişi, optikal çıkış var, bir tane H D M I çıkış var, bir tane daha U S B girişi var. Şunu söyleyeyim size, bu cihaz üç tane U S B girişli olarak düşünmeyin. Çünkü bir tane U S B çıkışını, girişini şu, yani klavye için kullanacağımız U S B için kullanacağız. E, recovery tuşu bulunmakta burada. Eğer cihazınızda herhangi bir sorun çıkarsa recovery'yi burada, e, basıp sonra da cihazınızı eski haline çevirebiliyorsunuz. Bir tane microSD girişi ve bir de elektrik power girişi bulunmakta. E, cihazın arkasını çevirdiğimizde cihazımıza hard disk'te takabiliyoruz. E, buraya açıp sonra da hard diskimizi, yani iki buçuk inç hard diski takıp sonrasında da, e, isterseniz P V R özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Şimdi biz cihazı açalım, bir de öyle bakalım. Arkadaşlar cihazımızı açtığımızda, e, gövdede şurada mavi bir yuvarlak halka oluyor. Sol tarafta da şurada, e, kanal bilgilerini görüyorsunuz. E, şimdi cihazı açtığımızda şu menü tuşundan menü tuşuna bastığımız zaman uydu ile ilgili ayarlar gelmekte. Uydu kurulumu, çanak ayarları, motor ayarları, e, eğer var ise, e, kablolu yayınlar, kanal düzenleme, P V R, eklenti ve D T V ayarları var. E, bu arada kumanda gerçekten bana çok yavaş geldi işin açıkçası. Onu da söyleyeyim size. Umarım pildendir. Pili değiştireceğim çünkü. Ayrıca da şurada Home tuşu var. Home tuşuna bastığınız zaman bu sefer ikinci ekran geliyor. Yani Android kısmı olan geliyor. Burada ilk menümüzde, e, T V, I P T V, V O D, tarayıcı, market, e, Google Play uygulamaları, Kodi ve YouTube hazır olarak gelmekte. Buraya bastığınız zaman T V'ye geçmekte. Buraya bastığınız zaman eğer I P T V'niz var ise I P T V'niz ve eğer U S B'niz falan varsa V O D'ları izleyebilirsiniz. Ayrıca da kendi içerisinde bulunan, e, gördüğünüz gibi film, dizi ve canlı T V yayınları var. Yani eğer çanağınızda bir sorun olursa buradan da, e, yayınları izleyebileceksiniz. E, ayrıca şu an gerçekten, e, Klavye, e, pardon, kumandaya hakim olmak zor. Şu sol üst menüde de RAM'iniz eğer biraz azaldıysa buna bastığınız anda RAM'i e, arttırıyor. U S B girişi ya da hard disk girişi varsa yine solda bu. Yine e, Wi-Fi alanımız var. Eğer Wi-Fi'ye bağlı değilseniz buradan kablosuz bağlantıları görüyorsunuz ve seçip sonrasında şifrenizi girip bağlıyorsunuz. Bluetooth'u açabiliyorsunuz. İndirilenleri görebiliyorsunuz. Ayrıca size mesaj sistemi var. Burada e, mesaj sistemini görebiliyorsunuz. İsterseniz hepsini silebiliyorsunuz bu şekilde. E, şurada e, burada da güncelleme ile ilgili menüler var. İşte yedek oluşturabiliyorsunuz. U S B'den geri yükleyebiliyorsunuz. İnternetten geri yükleyebiliyorsunuz. İnternetten uygulama yükleyebiliyorsunuz ve sistem güncellemesi yapabiliyorsunuz ayrıca. Ee, burada Ooklay'la hız testi yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi basalım, bir speed test yapıyor. Ayrıca bu arada speed testimizi yapıp e, şu an hızımızı bir görelim. TürkNet şu an tabii ki. Yapamadık. Tekrar deneyelim. Şu an yapıyoruz. Hızımız Wi-Fi ile ölçtüğü için eğer kablolu bağlantı olsaydı biraz daha yükselecekti. Büyük ihtimalle beş megabit'te falan kalacaktır. dört nokta doksan dörtte kaldı. doksan ikide özür dilerim. Buradan çıkalım. Tekrar. Bir bunu da yapsın. Dediğim gibi klavye yani kumanda birazcık ağır alıyor. Ee, şu en son menüde de ayarlar kısmı var. A, görünüm, ses, uygulamalar ayarları, ekran koruyucu, e, depolama ve sıfırlama ayarları. Hakkında'ya girdiğiniz zaman e, burada bakıyoruz. Yazılım sürümü yedi nokta üç, e, sürüm tarihi iki bin on sekiz. Yani e, üçüncü ayın altısından beri herhangi bir destek yazılımı gelmemiş anlaşılan. E, en büyük problemlerden birisi Atlanta'da bir süre sonra güncellemeler gelmiyor. E, güncelleme gelmemesi de insanların tabii ki canını sıkıyor. Çünkü mesela ben birkaç tane hata gördüm bu cihazda. E, bu hataları şöyle söyleyeyim mesela. Diyelim ki kanala girdiniz. Kanal logolarının yanında böyle renk kaymaları, böyle sağa sola doğru renk kaymaları oluşabilmekte. Bu da tabii ki biraz can sıkıcı. Şu an kumandayla cebelleşiyorum. Ee, umarım dediğim gibi pildendir diye düşünüyorum. Ee, burada uygulamalara girdiğiniz zaman içerisinde yüklü olan programlar var. Ayrıca da sizin yükleyebileceğiniz işte Google Play üzerinden şurada sağda gördüğünüz gibi buradan da kendiniz yükleyebiliyorsunuz. E, Miracast özelliği var. Yani cihazınızın e, iPhone ya da e, Android olması önemli değil. Çünkü bunda iPhone içinde, yani Apple ürünleri içinde bağlanabilecek program var. Miracast'te Android'le bağlanabiliyorsunuz tabii ki. E, birçok programı bunda yükleyebiliyorsunuz.
Ben Redbox denedim. Gayet güzel. YouTube'u denemedim. Ee, YouTube'da dört K videoyu benim televizyonum açmayacak tabii ki. Çünkü e, benimki benim televizyonum Full H D bir e, televizyon. O yüzden de hani böyle bir olasılık şu an için göremiyorum. Peki cihazın görüntü kalitesiyle ilgili e, büyük ihtimalle yorumlar gelecektir. dört K'yı açtığımda gayet başarılı geldi. Ama H D yayınlarda maalesef aynı kaliteyi göremedim. Televizyonun kendi uydu alıcısı var. E, televizyonun kendi uydu alıcısında dört K, e, özür dilerim, Full H D yayınlar çok çok daha güzel e, oluyor. E, bu T V'de, yani bu uydu alıcıda şunu gördüm. Bazı kanalların mozaiklenmesi problemi var. Yani e, artık Kodi'den mi, kodekten mi yoksa e, tunerden mi ya da ekran kartı ile ilgili mi onu bilemiyorum ama e, bazı kanallar maalesef çok kaliteli gelmedi. Yani çözünürlüğü çok iyi gelmedi. Şu an dediğim gibi telif hakkı olabileceğini düşündüğüm için de maalesef e, yayın size gösteremiyorum. E, çünkü birkaç kez kanalların böyle görüntülerini göstereyim dedim. Yani on saniye bile olsa e, görüntülerinin hemen telif hakkını e, bize sundular. Bundan dolayı da nasıl bir tanıtım yapacağız işin açıkçası bilmiyorum. Ama şimdi e, merak edenler için en azından bir dört K'yı açacağım. Şu an T R T dört K yayınını görebiliyorsunuz. Benim telefonumda şu an e, Full H D. E, tabii ki büyük bir ihtimalle yine de kaliteyi anlayabileceksiniz. E, yani dediğim gibi normal dört K'yı Full H D'ye çevirerek bize veriyor. Yani e, diyelim ki sizin normalde yayınınız, e, yani televizyonunuz Full H D olsa bile siz dört K yayınını alabiliyorsunuz. dört K yayınlarını izleyebiliyorsunuz. E, programlarla ilgili ya da cihazla ilgili bir sorunuz olursa ama siz de yorumlar kısmına soru sorarak ya da yazarak ya da yorum yaparak bunlara e, soruların cevaplarına erişebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi seyirler.